Kaleci bir kırmızı kart görür, maçın, sezonun kaderi değişir. Oyuncu değiştiremez durumdaki takımdan bir cengaver file bekçiliğine soyunur ve tarihe geçer. Kaleye geçen futbolcular: Felipe Melo. Galatasaray 2012-2013 sezonunun 13. haftasındaki Elazığ deplasmanında 1-0 öndeyken işler bir anda karıştı. Penaltıya sebebiyet veren kaleci Fernando Muslera kırmızı kart gördü. Oyuncu değişiklik hakkı olmayan sarı kırmızılılarda Felipe Melo sorumluluk aldı. Kale arkasından kendisine taktikler veren kaleci antrenörü ve zamanında bir penaltı kurtarma ustası olan Claudio Taffarel'i dinleyerek Göksu Türkdoğan'ın penaltısını çıkartmayı başardı. Sonrasında klasik pitbull sevincini yapan Melo, karşılaşmanın ardından "Tanrı böyle istedi" diyerek ruhani bir açıklama yapmayı da unutmadı. Daniel Pancu. 17 Nisan 2005'te Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı oynayan Beşiktaş 3 kez öne geçtiği maçın 80. dakikasında kalecisiz kaldı. Hakem Bülent Demirlek'in penaltı kararına uzun süre itiraz eden Oscar Cordoba kırmızı kart gördü. Kaleye Rumen hücumcu Daniel Pancu geçti. Fenerbahçe'nin yıldızı Alex de Souza penaltıyı gole çevirmekte zorlanmadı. Beraberliği yakalayan Sarı Kanaryaların kaleci Pancu'yu rahatlıkla geçeceğine inananlar yanıldılar. Rumen golcü birkaç pozisyonda acemice de olsa kurtarışlar yaparak takımını oyunda tuttu. Üzerine Beşiktaş maçta 4. kez öne geçmeyi başarınca unutulmaz bir zafer elde etti. Tuncay Şanlı. Tüm Türkiye'nin yüreğini en çok ağza getiren kırmızı kart kuşkusuz Euro 2008'deki Çek Cumhuriyeti Türkiye maçında çıkarıldı. 2-0 yenilgiden geri dönüp skoru 3-2'ye getiren Ay Yıldızlılar'da kaleci Volkan Demirel uzatma dakikalarında rakip santrfor Jan Koller'e yaptığı müdahale yüzünden oyundan atılınca kale Tuncay Şanlı'ya kaldı. Tuncay, Volkan'dan öğrendiği zaman geçirme taktiklerini çok iyi uyguladı. Bobo. Hüseyin Avni Aker stadında 20 Kasım 2007 günü seyircisiz oynanan maçta Trabzonspor henüz 6. dakikada 2-0 öndeydi. Maçı bırakmayan Beşiktaş 25'te beraberliği buldu. Sahneye çıkan Brezilyalı golcü Bobo 72'de Beşiktaş'ı 3-2 öne geçirdi. Sadece 7 dakika sonra ise Beşiktaş kalecisi Rüştü Reçber kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Galibiyet golünü atan Bobo bir de kaleye geçerek maçın kahramanı oldu. Hayrettin Yerlikaya. 10 Eylül 2006'da Konyaspor Sivasspor maçında gol değil ama kırmızı kart yağmuru vardı. Ev sahibinden Sedat Akçay'a karşı deplasman ekibinden Dos Santos, Mehmet Hakkı Hacıoğlu ve kaleci Mihail Petkovic kırmızı kart gördü. 8 kişi kalan Yiğidolar da kaleye Hayrettin Yerlikaya geçti. Karşılaşma zaten Konyaspor'un 1-0 üstünlüğüyle devam ediyordu. Hayrettin de bir gol yiyince maç 2-0'a bağlandı. Gökhan Bozkaya. Aynı Petkovic üstelik aynı sezonda bu kez ligin 33. hafta maçında Ankaragücü deplasmanında oyundan atıldı. Karşılaşma Sivasspor'un 3-1 üstünlüğüyle devam ederken Avustralyalı kaleci ikinci sarı kartı gördü ve sahayı terk etti. Kaleyi bu sefer Gökhan Bozkaya'ya emanet eden Sivas ekibi bir gol daha bulup maçı 4-1 kazanınca Petkovic paçayı kurtardı. Hakan Balta. Ersun Yanal'ın Manisaspor'uyla Aykut Kocaman'ın Ankaraspor'u karşılaşırken olan Hakan Balta'ya oldu. 12 Kasım 2006'daki maç Ankara ekibinin 2-1 üstünlüğüyle devam ederken Acıların kalecisi Fevzi Tuncay 84. dakikada ceza sahası dışında elle oynadığı için kırmızı kart gördü. Oyuncu değişiklik hakkı olmayan Manisa ekibinde kaleye Hakan Balta geçmek durumunda kaldı. Fırsatı gören Gökçek Vederson serbest vuruştan Hakan Balta'yı avladı.
Marek Sapara. Trabzonspor'un 10 Şubat 2012'de ağırladığı Gaziantepspor'la yaptığı maç garipliklerle doluydu. Antep ekibi bir ara sahada 7 yabancı oyuncu bulundurarak o dönemin 6 yabancı futbolcu kuralını ihlal etti. Son dakikalarda kaleci Karçe Marskas Burak Yılmaz'ı düşürüp hem penaltı yaptı hem de kırmızı kart gördü. Kaleye geçen isimse aslında Trabzonspor'un futbolcusuyken Gaziantepspor'a kiralanan Marek Sapara oldu. Burak Yılmaz için Sapara'ya golü atmak hiç zor olmadı. Mehmet Topal. Galatasaray şampiyonluğu garantileyip 12 Mayıs 2013'te Kadıköy'e gelmişti ama son dakikalarda saha karıştı. Ev sahibi 2-1 öndeyken Fenerbahçe kalecisi Volkan Demirel'le Galatasaraylı Sabri Sarıoğlu kavga edince hakem Cüneyt Çakır iki oyuncuyu da oyundan attı. Fenerbahçe'de kaleye Mehmet Topal geçmek zorunda kaldı. Birkaç dakikada olsa kaleyi koruyan Mehmet Topal maç sonunda çocukken kalecilik yapmışlığım vardı diyerek bu konuda ne kadar tecrübeli olduğuna dair röportajlar verdi. Ali Yavuz. 21 Eylül 1975'teki olayın tek kahramanı Ali Yavuz değildi. Bugün ondan çok daha fazla tanınan Şenol Güneş ve Erman Toroğlu da hikayenin içindeydi. Ali Yavuz önce 74. dakikada Ankaragücü deplasmanında Trabzonspor'u 1-0 öne geçirdi. 5 dakika sonra Ankaragüçlü Erman Toroğlu, Trabzonspor kalecisi Şenol Güneş'le çarpıştı. Güneş beyin sarsıntısı şüphesiyle hastaneye kaldırılırken kalede Ali Yavuz'a kaldı. Maçın tek golünü atan Ali Yavuz yaptığı kurtarışlarla takımın galibiyetinde tam anlamıyla başrol oynadı. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu içeriklerin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.